Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli İzmit Kabaoğlu Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Burada iki katlı betonarme yapımızın projesi devam ediyor. Şu anda zemin katın döşeme betonu döküldü. Daha sonrasında ikinci katımızın imalatına başlayacağız. Şu anda ön tarafta bir otopark alanı oluşturacağız ve bunu nasıl yapacağız ona bakacağız. Otopark, kapalı otopark alanları çok fazla istenen bir şey villa tipi yapılarda. O yüzden biz de bu villamızda kapalı otopark alanı oluşturmaya çalışacağız. Burada evimizin bulunduğu yer burası. Burası da yolumuzun olduğu yer. Buradan ev sahibimiz aslında aracıyla direkt olarak otoparka girmek istiyor. Amerika'daki yapılarda ya da farklı ülkelerdeki yapılarda bu şekilde yapılaşma çok fazla yapılıyor. O yüzden son zamanlarda ülkemizde de sıkça isteniyor. Burada baktığımız zaman yoldan şimdi evimizin cephesi on iki metre. Sınırımız burası. Burayla evimizin olduğu mesafe ise yine on iki metre. Alt tarafta ise on beş metre bir mesafe var. Burada yedi metre boyunca bir otopark alanı oluşturmaya çalışacağız. Tabii ön taraftan baktığımız zaman sol tarafta iki metrelik bir yürüyüş yolumuz ve ardından merdivenimiz olacak. Yan tarafta ise direkt olarak araç girişinin yapılacağı otopark yapılacak. Bunu da mesafemiz burada yapıya kadar on iki metre olduğunu söylemiştim. Bunu ikiye böleceğiz. altı metre hizada ve alt tarafı da yine aynı şekilde aynı hizada olacak şekilde bir kapalı otopark oluşturacağız. Tabii kapalı otopark oluşturmak gerçekten kolay bir iş değil. O yüzden kotun iyi ayarlanması gerekiyor. Biz de yanında bulunan nivelman ile aracımızın giriş yapacağı kota baktık ve ona göre ayarladık. Bunu nasıl yaptık? Öncelikle birinci noktamızın ve aşağıdaki ikinci noktamız var. Bu iki arasındaki kot farkına baktık. yüz seksen santim kot farkı bulunmakta. Aslında burada imalat gerçekleştiği zaman şu şekilde bir ön tarafta da bir perde oluşuyor. Tabii burada yapacağımız otopark alanı ise üstü kapalı olacağı için orası da bahçe alanı olarak kullanılacak. O yüzden de burada yüksekliğini de ona göre ayarlamamız gerekiyor. Burada yüksekliğimizi kot farkına baktığımız zaman burayla üst taraftaki kot farkı, yani evin üst tabanındaki kot farkı üç yüz on beş santim. O yüzden de aslında bu durumda yüksekliğimize karar veriyoruz. Ee, yaklaşık iki metre, iki buçuk metre civarında kotumuzu tutacağız ve ona göre imalatımızı gerçekleştireceğiz. Tabii şu an karar vermemiz gereken birkaç konu var. Bunları biraz daha netleştirmek adına birkaç değişiklik de yapılabilir. O yüzden uygulamada evin de konumuna bağlı olarak bazı şeyleri şu an projelendirmeye başladık. Ama E, son halinde buradan araç girişinin yapılacağı bir alan oluşturulacak ve üst tarafı da kapalı olacak. Bu durumda evin üst tarafı tamamen bahçe alanı olarak kullanılabilecek. Alt tarafı ise otopark alanı olacak. Ama dediğim gibi burada önemli olan konu burada yolda yolun durumuna göre kot farkını iyi ayarlamak ve bu kot farkına göre de yan taraftaki istinatlarımızın durumu belli olacak. Şimdi bizler de burada bunu yapmaya çalışıyoruz. Yan tarafta istinatımızın perdelerini oluşturuyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ise buradaki toprağı biz aldığımız zaman yan tarafta bir perde oluşması gerekiyor. O yüzden de şu an öncelikle perdelerimizi, yani istinat görevi görecek perdelerimizi yapacağız. Ardından buradaki harfiyatı alıp orta kısımdaki istinat duvarımızı yapacağız ve buradaki harfiyatı alıp arka tarafa doldurmasını gerçekleştireceğiz. Ve burada otopark alanı oluşturulduktan sonra, yani üzeri kapatıldıktan sonra tabi bu işlemi de betonarme değil çelik, ağır çelikten yapacağız. Ardından üzeri kapatılacak ve üst tarafını dediğim gibi peyzajı yapılıp bahçe alanı olarak kullanılabilecek. Alt tarafı ise otopark alanı olacak. Otoparktan yine aynı şekilde eve çıkış olacak tabii ki de. Bunun projelendirmesiyle ilgili detayları da uygulama devam ederken tekrar sizinle paylaşacağım. Buradaki çalışmalarımız devam ediyor. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet, gerçekten burada çok harika bir proje ortaya çıkacak. Özellikle dediğim gibi kapalı otopark oluşturmak gerçekten çok fazla istenen bir şey ve bence villa tipi yapılarda bir ihtiyaç. Açık alanda araç park edilmesi çok doğru bir işlem değil. O yüzden burada da böyle bir işlem yapacağız. Evet, bakalım projemizin son hali nasıl olacak? Bunları da sizinle paylaşacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.